Bu kutunun içinde çok büyük ödüller var.
Enes kork bizden. Allah! Oğlum dur.
Bir, iki, ödülünü açıyor.
Söyleyeceğim.
Sakallarını kesersek kazanmış sayacağım.
Ama full full.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Arkamda gördüğünüz kutuları bazılarınız hatırlamıştır. Geçen sene yine aynı yerde aynı videoyu çekmiştik. O zaman sadece iki yüz bin kişiydik. Şimdi iki milyon kişi olduk. Tam on katı, yani gerçekten inanamıyorum buna. Çok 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 teşekkür ederim. Herkese destek olan, videolarımı izleyen, bana abone olan herkese çok teşekkür ederim. Herkesi çok seviyorum. Mesajlarınızı tek tek okuyorum. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olabilirseniz hepimiz çok seviniriz. Değil mi arkadaşlar?
Bu sene iki milyon oldun. Seneye dört milyon. Öbür sene beni geçiyorsun. Sonraki sene de Enes Batur'u geçiyorsun.
Evet.
Enes kork bizden. Kork bizden Enes.
<laughs> Şimdi burada kutularımız var. Arkadaşlarımız her yarışan kişi bu kutuların üzerine atlaya atlaya bu kutuya gelmeye çalışacaklar. Bu kutunun içinde çok büyük ödüller var. Sadece şöyle bir sıkıntı var ki bazı kutuların içinde balonlar var. O balonlara gelirlerse oyundan eleniyorlar. Bir de her kademeyi geçtikleri zaman yüz elli lira kazanacaklar. Diyelim ki ikinci kademeye geldiler, iki yüz lira kazandılar. İsterlerse iki yüz lirayı alıp oyunu bitirebilirler. Zaten oyunu oynadığımız zaman anlayacaksınız. Daha fazla uzatmayarak oyuna başlayabiliriz.
Bir şey hatırlatmak istiyorum. Bu videoyu nerede çektiğimizi soruyorsanız eğer Liberty Hotel Lykia'dayız.
Ha, evet.
Kendilerine bizi ağırladıkları için çok teşekkür ederiz. Burada on altı on yedi kişiyiz ve burası inanılmaz güzel bir yer.
Evet. Evet.
Zaten biliyorsunuz burada birçok video çektik. Siz de merak ediyorsanız burası hakkında bilgileri aşağıya koyuyoruz.
Aşağıya bütün bilgilerini koyuyoruz. Oradan bakabilirsiniz.
Bu arada ben şunu çıkartayım. Ee, şey oluyor.
Aynen.
Oğlum o bin lira. Abi ben de çıkartacağım ha.
Sen de çıkart. Yok sen çıkartma bence.
Kalsın kalsın.
Gizay.
İlk
Oo, torpilli.
İlk olarak Gizay'ı seçiyorum.
ben.
İlk sırada geçen sene hatırladığın gibi sadece bir tane balon var. Diğer dört kutu boş.
Bence e, ya oraya koydunuz. Bence buraya koyuldu. Ben o yüzden bunu atlayacağım.
Tamam.
Peki.
Gidiyorum. Atlıyorum.
Git, git, git.
Tamam git, gidiyorum.
Atalım. Boş. Bravo! Bravo!
Gizay yüz lirayı kazandın şu anda.
Oh, neden iki yüz olmasın?
Neden iki yüz olmasın?
Ben bunu atlıyorum ya. Hazır yanımızdayken atlayayım bitsin. Atlayayım. Tamam ya. Ya ben ana gidiyorum.
Tamam Gizay artık sen.
En, en başa gideceğim.
Tamam git.
Gittim ben. Artık.
Evet. Yes be! Boş.
Benim, benim
Gizay harika gidiyorsun. İstersen çekilebilirsin.
Ay, sonuna kadar gitmeyi düşünüyorum şimdilik.
Bence de bak sonunda seni çok mutlu edecek bir şey var.
Gerçekten.
Gerçekten. Bunlardan iki tanesinde var. Bir tanesi boş. Birazcık sıkıntılı.
Şu anda iki yüz liranı alıp da gidebilirsin sanırım, değil mi hocam?
Evet, gidebilir.
Tamam. Ama şu an iki tane, bir tane de yok yani. Şu an gerçekten gerildim. Aa, çok kötüyüm şu an.
Ne oldu? Aa, balon çıktı, dur patlasın bari.
Gerçekten buradaki kararların o kadar başarılıydı ki bence sen hak ettin. Ama bunun için bir challenge yapabilirsen daha devam etmene izin verebilirim.
Senin için her şeyi yaparım şu an.
Gerçekten mi? Ama yani çok ciddi zorlanabilirsin yani.
Evet.
Çok zor challenge'larımız var biliyorsun.
Gerçekten mi?
Kanaldan dolayı biz böyle şeyler çok yapıyoruz.
Of, çok yükseldi. Beklenti çok yükseldi. Şu an tamam. Tamam, her şeyi yaparım herhalde ya.
Yapar mısın?
Yaparım. Ne isteyeceksin?
Metin ol. Öp bakayım bir tane.
Oo.
Bu mu sadece?
Vay be.
Evet.
Ay çok güzel.
Beni tut. Allah! Oğlum dur.
Gizay oyununa devam edecek şimdi. Gizay kendine bir hak kazandı. Şu anda Gizom üç yüz liram var. Öpücükle de üç yüz, üç yüzüncü liranı kazandın.
Eğer balonu atlarsam bir daha kolay bir şey olmayacağını biliyorum. Belki de hiç şey şans tanımayacaksın ve kesinlikle oraya gitmek istiyorum. O yüzden iyi düşünmem gerekiyor. Böyle çok gerginim. Bence direkt atlamalıyım. Hiç düşünmeden atlayacağım.
Hadi. Dın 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 dın.
Diyorum.
Yes! Yes!
Bravo.
<laughs> Şu an artık kazandım.
Ve Gizay. Gizay dört yüz lira mı ödül mü?
Tabii ki ödülüm. Bu sefer asla aynısını yapmam. Tabii ki ödüle gideceğim.
Ve Gizay ödülünü seçiyor. Şöyle buyurunuz.
Gördün mü?
Gördüm.
Vay, dalış.
Dalış. Bir şey söylemek istiyorum. Bundan sonra hayallere değil denizlere dalıyoruz arkadaşlar.
Oo! Oo!
Çok teşekkür ederim. Çok
Bir sonraki yarışmacımız Arda Tacalan. Arda!
Geçen sefer bana ne demiştin burada? Bir atlayış, bir şeyler koreografi yapmıştım, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Tiger edasıyla atlıyor demiştin değil mi?
Evet aynen Tiger edasıyla demiştim. Vay be, hatırlıyorsun.
Bu sefer Panter edasıyla deneyeceğim şansımı.
Panter, tamam anlaştık. O zaman şöyle sağlar senin Arda'cığım.
Ama önce bir rotamı çizmem lazım yani. Laps diye atlayacağım için hızlı bir şekilde bitireceğim ben bu oyunu.
Tamam.
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Bir saniye. Ben senin düşüşlerini slow motion çekmek istiyorum, bir saniye.
Evet. Woo! Yes!
Oğlum manyak mısın? Lan oğlum kendine bir zarar vereceksin manyak herif.
Bana bir şey olmadı da şaşırıyorum. Bu sefer niye böyle oldu?
Bu arada helal olsun, bu arada bu da boş. Hisset.
Yes! Arda aşırı yaklaştın şu anda.
Çok güzel şu an.
Arda artistik hareketler yapıyor kazanmanın sevinciyle.
Arda üç yüz lirayı al git.
Arda üç yüz lirayı alıp gidiyor musun? Gitmiyor musun?
Yok, ben hayallerimin peşindeyim.
Arda hiçbir zaman bırakmıyor.
Geçen sene paraşütle atlamıştım.
Paraşüt yapmışsın.
Bu sefer de bakalım ne olacak.
Bakalım.
Helal olsun. Helal olsun sana bakalım. Aa, boş bu da. Oha çat çut çat çut atladın Arda.
Arda vallahi. Arda maşallah ya. Bu nasıl bir hissiyat?
Ay benim yani şansıma ben şu an inanamıyorum tamamen.
Ben bundan sonra böyle şey bilet millet aldığım zaman sana seçtireceğim yani.
Umarım ödülüm iyidir. Bak bir lira çıkarsa bunların hepsi boşa gider bu atlayışlarımın yani.
Şöyle dört yüzden düşük bir şey de olabilir bu. Ya dört yüzü
Ama sen videonun başına ne demiştin? Herkesin seveceği alanlarda bir şeyler demiştin.
e, ama işte aynen.
Ama oğlum sen sakız da seviyorsun. Sakız koymuş olabilir.
Aa, o kadar acımasız mısın ya?
Evet, Arda ödülünü açıyor, açıyor, açıyor ve ve
O ne?
on gün boyunca bunu yapacağım.
Niye şey olmuyor bu? Şampanya gibi niye olmuyor? Sevinsene benimle beraber.
Of ya.
Betül çok teşekkür ederim bu ödül için.
Güle güle kullan.
İyi ki dört yüz lirayı almamışım. on gün boyunca bir Seabob etkinliğim olacak.
Evet. Bir sonraki yarışmacımız Riyaz Güder. Bir önceki yarışmada Riyaz yoktu. Şimdi Riyaz yarışıyor.
Hocam bu hissetme olayı gerçek mi ya? İki saattir okşuyorsunuz.
Bence gerçek. Atla artık Riyaz, hadi.
Bak ya orta ya da şuradan gideceğim.
Oh yes. Boş.
Bravo.
Bravo Riyaz.
yüz lira değil mi?
yüz lira.
Beto ben gidiyorum bombam ya.
Git ya Riyaz. Oo.
Hocam ben taktiği buldum direkt yararak böyle.
Boş.
Riyaz sıçradı ve doğru kutuyu buldu yine. Şimdi üçüncü turdayız. iki yüz liram var. Alabilirsin. Devam da edebilirsin.
Diyorsun.
iki yüzü al git
iki yüz iyidir.
Sen cidden.
keyfine bak.
Yine öyle mi oldu?
Hiç mi kötü?
İçimde kötü hisler var.
Hadi Riyaz.
Kendine güven. O muydu? Oo yardı.
Oha, o nasıl bir atlayış?
Ben de böyle hocam.
Adam lap diye...
Kamera rahat çeksin diye hemen görsünler diye
Vallahi helal olsun. Helal olsun.
Helal gerçekten.
direkt yarmaca.
Bravo.
Helal ki.
Hocam ben dediğim gibi bu açıda yarıyorum direkt.
Riyaz.
Tamam.
Yine aklına geleni ilk, ilk geleni atla.
Riyaz. Hayır. Sen sola doğru kay.
Sola mı diyorsun?
Sen bir solla.
Hocam üç yüz iyidir.
Sol. Bak. Bir şey söyleyeceğim Riyaz.
Bir sol, bir, bir sağ, ha?
Demedi dersin. Demezsin de yani yüz liram var biliyorsun.
Dedi dersin olması lazım.
Aynen aynen.
Neyi demedi, neyi dedi?
Sağ atla.
Sağ demedi der.
Hayır, onu demez ki. Sen sağ dedin, o sağ dedin dedi diye.
Ben sol dedim, o da der ki sağ demedin der demez.
Riyaz sağ atla.
Gel abi.
Hayır, o öyle değil.
Atla atla.
Ananı ya.
Ya al işte.
Ama dedim.
E dedi dedin dedin.
Abi.
Demedi demez dedim.
Tekerleme falan yaptım anladım ya.
Şimdi çok iyi gittiğin için e, benim şöyle bir fikrim var ki eğer sakallarını kesersek
Wow.
Yok.
e, devam şey kazanmış sayacağım seni.
Ha, öyle bir ihtimal yok abi. Ne, ne kurtarabilir ki beni burada?
Söyleyeceğim.
Sakallarını kesersek kazanmış sayacağım.
Ama full full deck değil yani. Bu, bu adamdan full kesmesini isteyemez.
Full değil. Kısa, aynen aynen. Ne kadar yani şöyle kısa kısa bir şey şöyle falan keseceğiz.
Ama bak.
O zaman bir saniye şöyle.
Yarısını kes.
Buradaki ödülün değmesi lazım abi.
Ya tamam, değdiğine garanti veriyorum. Gerçekten değiyor.
Tam makas var mı yanınızda bu arada sizin? Aa, taşıyor musunuz makas?
E, makas yok. Ama buradan çıktıktan sonra kesersin. Yapmazsan ödülü de yapmayız.
Ha, ödülü beğenmezsem kaçma ihtimalim var yani.
Ödülü alamazsın. Bu ihtimalin de var be.
Eğer bunu yaptıysan şu anda ekrana geliyor.
<laughs> Çok komik oldu be. Bayan neredeydi? Şöyle bir şeydi herhalde. Sakallarım. Ulan ya.
O zaman hediyemize gidiyoruz. Aç ödülünü ve
Ben bakmıyorum abi.
Aa, oo, jet ski.
Hadi.
tatil boyunca istediğin kadar jet ski. Evet aşkım, hazırsan seni göndermek istiyorum. Arkadaşlarımız çok güzel hediyeler kazandılar. Senin de kazanacağını umut ediyorum. Seni var ya orada öyle bir ödül bekliyor ki.
Yapma.
Bak yani ağlarsın.
Tamam tamam. Kimin nasıl düşünerek neyi koyduğunu tahmin etme konusunda iyiyimdir. Genel olarak arkadaşlarım bilir. Şimdi Betül bunu düşünürken ortaya koyacağını düşünmüyorum. Sağ solda bir, bir tanesine koymuştur. Ortadan başlayarak yarışmaya devam etmek istiyorum. Allah seni kahretsin.
Betül'ü en iyi tanıyan kazanır.
Aşkım yani gerçekten beşte bir ihtimali ilk bulabilen kişi.
Beşte bir değil mi gerçekten?
Ya evet beşte bir.
Vallahi boş ya.
Tutarlı. Arkadaşlarım da analizlerimi iyi bilir.
Hadi atsana, atsana be.
Sana sevgili torpilinden bir hak daha verirdim ama şaka yaptım. Ancak challenge yaparsan o şekilde verebilirim sana.
Nedir o challenge?
Ee, on şınav.
Yapamayacağım challenge yoktur.
Yine kilo aldın sen, yine şınavını çek. Şınavını çek.
Ya on şınav. Geçen sene de ben burada on tane şınav çekmiştim.
Evet. Geçen sene de kilo almışsın çünkü.
Bu arada geçen seneden şu an yedi kilo fazlayım. Çekiyorum.
Başla. Bir, iki, dokuz, on. Bravo. Bravo aşkım.
Aşkım.
Aşkım yaptın.
Ben de öpüp ne güzel devam edecektim Gizay'daki gibi. Aşkım ben devam ediyorum hemen. Hiç hız kaybetmeden.
Devam et bebeğim. Devam et.
Şu, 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 şu. Şunu seçiyorum.
Dur lan dur dur.
Allah seni tüh kahretsin.
Çok acele ettim. Dur diyorum.
Ulan iki de iki be. E bir düşün. Hani analiz?
Aşkım benim yapabilecek bir şeyim yok daha fazla.
Bu kız sana ne yap?
Ya ben iki yüzümü alıp çekilmek istiyorum.
Hayır öyle bir şey yok ki. <laughs> O, o yüzden elendin. Bitti.
Aşkım sen bana şaka olsun diye hepsine mi koydun?
E bak.
Boş. Boş. Bu zaten dolu olması lazım.
Dolu.
Dolu. Ver iki yüz lirayı ateşle ikiye geldik. Ya arkadaşlar ben normalde bu kadar şanssız değildim. Bütün şansımı aşkta kullandım. O yüzden e, Betül gibi bir sevgilim var. Bunların hiçbir tanesi olmasa da olur. Benim sevgilim yeter ki yanımda olsun.
Aşkım bu sözlerinden sonra iki yüz lirayı hak ettin.
Allah razı olsun, bereket versin.
<laughs> Ah, aferin, güle güle kullan.
Bir sonraki yarışmacımız kim? Ke- Kerem mi?
Evet Kerem. Senin ödülünü Kerem açacak. Eğer Kerem kazanırsa senin ödülün Kerem'e gidiyor şu anda. Ve son yarışmacımız Kerem Kisekol yarışıyor. Kerem senin için önce şu dansı yapmak istiyorum.
Geldik mi?
Bana dikkat et.
At bir
At kendini. Direkt ver.
Bravo.
Emin misin?
Bir göster içini boş olduğunu anlayalım.
Yani benim kıçımın girdiği bir şeyin patlamama ihtimali yok.
Finalde bakalım hangi benim ödülüm seni bekliyor.
Ha, senin ödülün bana şey oldu, kaydı.
Sana kaldı.
Şimdi burada dörtte iki.
Dörtte iki evet Keruş'um.
Hocam yüzde yirmiden yüzde elliye geçiş biraz.
Evet birazcık evet keskin bir geçiş. Oo.
Oo. Kerem götün mü patladı?
Sağ lob düştü.
Keremcim, herkese challenge verdim. Sana da tabii ki vereceğim.
Vallahi bu.
Evet tabii ki. Ama tabii ki önce bir challenge yapman gerekiyor.
elli şınav.
Arkadaşlarımız da bunu ister.
elli şınav, iki yüz elli şınav ne?
Hayır. Yeşil uzaylı dansı.
Oh yes!
Kaç saniye?
Kere, Kerem'in baş düşmanı dans. Vallahi yapacak. Hadi. Çok utanıyor. Çok utanıyor. Ay, çok kötü. Çok kötü.
Çok kötü baktılar. Ah.
Kaç saniye yapacak?
Yani saniye gerek yok, evet.
Saniye gerek yok. Yapabilirsem yeterli.
Şaka şaka şiko ha ha.
Böyle karışık.
Şaka şaka şiko ha.
İzleyeceğiniz şey için özür dilerim.
Hadi Kerem.
Şaka şaka şiko ha ha. Şaka şaka şiko.
Kerem, gözlerindeki acıyı gördüm.
Bak vallahi gözümden damla geldi.
Gerçekten o kadar yapmak istemiyordu ki çocukcağız.
Betül umarım değer. Bak bu benim
Normalde kolay bir şey gibi gözükebilir ama Kerem'in çok büyük bir fobisidir bu.
Kereş'im, hangisini atlamak istiyorsun?
sağ taraftan bana hayır gelmedi.
Kerem sen sağ ben selamet.
Gönder.
Sizin için geliyorum.
Bunda da bulacaksın. Gönder.
Yes!
Bravo! Kerem Kisakol ödülü kazandı.
Oo, Broz kazandı ha.
Bakalım Alper'in kaybettiği ödül neydi? Oo!
Önce size. Sonra size.
E, hadi be göster şunu.
Görsel çok güzel.
Aa!
Ay! Bak şu tatilde ne deniz şeyleriyle, sporlarıyla, ne paraşütle, hiçbir şeyle işim yok. Ben sadece bunu istiyorum.
Şimdi Kerem'i görüyoruz. Bakalım masajı nasılmış.
Oğlum yalnız çok iyi yapıyorlar ha.
Muazzam. Bak.
Yani senin o suratındaki mimikten anladım böyle ne kadar rahatladığını.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Biz burada çok eğlendik. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şu an şuraya, buraya bir yerlere tıklayabilirsiniz.
Komşucum hangi kanal bu? Çekiyor mu? Hangi kanal?
Betül Çakmak YouTube kanalı.
Aboneler mi? Ay ben gidiyorum o zaman.
Abonelerdir evet. Tamam.